Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha öncesinden iki üç tane videosunu çektiğim ve tekrar çekme ihtiyacı duyduğum bir e, siteden bahsedeceğim. FaucetCrypto. Zaten daha öncesinde beni takip ediyorsanız bu siteyle alakalı videolarımı görmüşsünüzdür. Neden bu sitenin tekrardan videosunu çekiyorum? Öncelikle bilmeyen birçok kişi olduğu için çekiyorum. Ayrıca ben bu siteyle iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi yılından beri aynen öyle e, kullanıyorum. Zaman zaman kullandığım oluyor, zaman zaman kullanmadığım oluyor. Ama yine de site hala aktif bir şekilde ödemelerini de yapmaya devam ediyor. Zaten bunu da birazdan sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi gelelim bu siteden nasıl kazanabileceğiz. Bu siteden çok basit bir mantık var. Siz sitenin coinlerinden kazanıyorsunuz ve bu coinleri, e, kripto paralara çevirebiliyorsunuz. Kendi borsalarınıza kullandığınız, aktif olarak kullandığınız borsaya çekim yapabiliyorsunuz. Gelin birazcık nasıl kazanacaksınız ondan bahsedeyim, bahsedeyim. Ondan sonrasında daha önce bu siteden çekmiş olduğum paralardan, e, göstereyim ben sizlere. Öyle güzel bir şekilde ilerleyelim. Şimdi burada çok basit görevleri gerçekleştirerek kazanabiliyorsunuz. En basiti her kırk dakikada bir size, e, burada değişen, e, ödüller veriyor. Mesela buraya tıkladığınızda zaten görünüyor. En başta on yedi buçuk, e, coin veriyormuş normalde ama benim levelim do-, dolayısıyla işte ekstradan coinler veriyor. Zaten level atladıkça, e, sizin kazançlarınız da yavaş yavaş da olsa artıyor. Mesela Claim Reward dediğinizde burada bir sayaç sayıyor. Bu sayaç bittikten sonrasında siz tıkladığınızda size direkt olarak işte burada yazdığı kadar coin'i hesabınıza geçiriyor. Şu an mesela sayaç bitti. Validate Captcha dedim ve direkt, e, benim robot doğrulamam olduğu için onayladı ve direkt coin zaten gördüğünüz üzere hesabıma yattı. Şuradan değişti ve tekrar kırk dakika sonra bunu alabiliyor olacağım. Onun dışında, e, burada çok basit P T C dediği kısım var. Burada ne yapıyorsunuz? E, bir nevi sitelerin verdiği reklamları izliyor gibi düşünebilirsiniz. Burada, e, misal atıyorum buraya, e, watch dediğinizde geliyor. Ne diyor? on altı saniye boyunca bunu izleyeceksin diyor ve ben sana karşılığında on dört coin vereceğim diyor. Mesela git dedik. Geldiğimizde mesela şu an bu site bozukmuş ama, e, mevcut sitenin bozuk olup olmaması bizim için önemli değil. Önemli olan bu sekmede şurada yazdığı süre kadar zaten sayaç geriye sayıyor. Bekliyor olmamız. Ondan sonrasında mesela sayaç dolduktan sonrasında, e, devam et diyoruz. Devam ettiğimizde bizi reklam veren siteye yönlendiriyor. Bunu direkt kapatabilirsiniz. Ve direkt coin sizin hesabınıza gördüğünüz gibi geldi. Aynı zamanda level atlamanız için, e, puanlar da geliyor.
Onun dışında nasıl kazanacaksınız? Ee, buradan anketlere katılabilirsiniz. Anket e, daha öncesinde çözenleriniz veya anket olaylarına aşina olanlarınız varsa anketlerden de çok basit ve kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Mesela burada on yedi dakikada işte dört bin coin direkt kazanabiliyorsunuz ki zaten sitenin minimum çekim limiti dört bin. Onları da birazdan gösteriyor olacağım. Burada ayrıca e, teklifler var. Bu genel olarak e, birçok e, konudan olabilir. Misal burada ne diyormuş? Şu uygulamayı e, işte indirdiğimizde ve açtığımızda bize bu kadar bir coin verecekmiş. Misal sizinle beraber hızlıca bu şeyi yapalım. Zaten e, burada da gördüğünüz üzere tıkladığımızda e, ödülün direkt olarak hesabımıza geçeceğini söylüyor. Ne yapmamızı istiyor? Uygulamayı indirmemizi ve indirdikten sonrasında uygulamayı açmamızı istiyor. Buradan Start Offer dedim. Bize bir kare kod verdi. Zaten telefondan yapıyorsanız direkt link olarak e, yönlendirir size. E, eğer bilgisayardan yapıyorsanız benim gibi de kare kodu okutmanızı ister. E, ki altta da görebileceğiniz üzere şu an e, sadece Android için geçerli diyor bu uygulamayı indirmek. iOS için de e, farklı bir şekilde vardır. Eminim ki buradan mesela ben şu an telefondan uygulamayı indiriyorum. Te-, uygulamayı indikten sonrasında devam ettireceğim videoyu. Şu an uygulamayı yükledim ve açtım. Bunun dışında yapmamız gereken hiçbir şey yok. Zaten burada yazdığı e, şeylere uymamız yeterli. Ne yazmış? Yükle ve aç demiş. Biz ne yaptık? Yükledik ve açtık. Bu da demek oluyor ki etkinliği tamamladık. Bunun dışında zaten direkt ödülümüz hesabımıza yansıyacaktır. Hatta sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi beş bin oldu. Yani ödül hesabıma yansıdı. Hatta buradan e, history'e geldiğimizde gördüğünüz gibi P R card'ını az önce yaptık. beş yüz seksen kazan ki az ondan hemen öncesinde zaten şurada saatleri de görüyorsunuz. Ee, az bir uygulama daha indirdim. Oradan da yaklaşık bin coin bana verdi. Bazen şöyle olabiliyor. Ee, az önce şunu yaparken yaşadım bunu. Bazen e, işte şey yapamayabiliyorum. Mesela sayfayı yenilediğinizde coin gelmeyebiliyor. Bu sefer ne yapmanız gerekiyor? Aynı şekilde e, atıyorum bu olmuş olsun bizim e, yapacağımız görev. Tıklıyorsunuz. Tekrardan görevi başlatıyorsunuz. Q R kodu tekrar okutuyorsunuz. Zaten telefonunuza uygulama inmiş olduğu için e, direkt açıyor uygulamayı. Açtıktan sonra zaten onaylamış oluyor. Direkt sayfayı yenilediğinizde hesabınıza gelmiş oluyor. E, onun dışında bir de Short Links diye bir e, kısım var. Burada gene az öncekinin bir benzeri diyebilirim. Burada da farklı farklı kısalt, link kısaltma siteleri var. Buradaki atıyorum e, her start dediğimde işte kırk bir coin'lik verecek. Burada hatta göstereyim sizlere. Start dediğimde E, beni direkt bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada e, bana bir kısa link verecek. O kısa linke yönlendirecek ve bu kısa linkle beraber e, sonuna ulaştığında bana bu coin ödülünü veriyor olacak. Şu an gördüğünüz gibi bir kısa link sayfasına yönlendirdi beni. İşte bir süre bekletti. Continue dedim. Ve böyle böyle devam ederek günün sonunda sizi tekrar FaucetCrypto'ya yönlendiriyor ve burada da size direkt ödülünüzü verebiliyor. Zaten burada da yazdığı üzere şu an tıklayabileceğim kırk tane kısaltılmış link varmış ve toplamında bin altı yüz elli bir coin alabiliyormuşum. Ee, onun dışında Offer Walls kısmı var. Bu zaten e, az önce yaptığımız bu offerların e, daha çeşitlendirilmiş şekli diyebilirim. Bunlarda mesela BitLabs'e girdiğimizde burada bize anketler de veriyor. E, ne bileyim işte uygulama indirme görevleri de veriyor. Bunlar tamamen e, çeşitlendirmek için. Hani burayı yapabiliyorsanız burayı da kolaylıkla yapabilirsiniz, anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Challenge kısmı da e, sizin site içerisinde yaptığınız şeylere göre sizi ödüllendiriyor aslında. Mesela burada ne demiş? E, Faucet'ten üç yüz doksan sekiz coin claimle demiş. Faucet dediği şey de az önce bizim claimlediğimiz kırk dakikada bir verdiği şey. Oradan üç yüz doksan sekiz coin claimlediğinde sana işte bir ödül vereceğim gibisinden böyle böyle challenge'ları da var. Bunun yanı sıra bir item e, olayı var. Bu itemler ne diye soracak olursanız bu itemler size zaten e, şurada açıklamalarını okuyabilirsiniz. E, işte ekstra hızlandırmalar veriyor ve da, daha fazla coin kazanmanıza, daha fazla X P kazanmanıza yardımcı oluyor. Eğer bununla isterseniz daha detaylı bir e, videosunu çekebilirim. Şimdi bu kısma girersek bayağı bir uzar diye düşünüyorum. O yüzden kısa tutmak için buraya geçiyorum ama kısacası bunları görevler yaparak rastgele bir şekilde kazanabiliyorsunuz ve kullandığınızda size özelliği neyse o konuda bir e, avantaj sağlıyor. Mesela ne bileyim e, bunun mesela neymiş özelliği? Bunu kullandığınızda e, yüzde sekiz daha fazla kazanma ihtimaliniz oluyormuş ve on altı görev boyunca bunu kullanabiliyormuşsunuz gibi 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 şeklinde ilerliyor. Genel olarak bu siteden kazanç böyle aslında. Dediğim gibi e, kısaca tekrar üzerinden geçeyim. Buradan e, hızlı bir şekilde kazanabiliyorsunuz coinlerinizi. Hani e, siteye tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Short links de gene aynı mantıkta, sadece short links'te daha, biraz daha fazla reklam gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Anketlerde anketleri doldurarak kazanıyorsunuz. Offer'larda burada farklı farklı e, görevler veriyor. Biz mesela az önce bir indir, e, uygulamayı indir, aç ve kazan e, görevini yaptık. Ve burada gördüğünüz gibi daha birçok tarzda görev var. Bunları bile yapsanız aslında e, bir miktar e, kazanmış olacaksınız.
E, onun dışında da e, işte offer walls'lar keza aynı şekilde bunun gibi challenge'ları vesaire var ve böyle böyle bu siteden de kazanabiliyorsunuz. Peki gelelim ben bugüne kadar bu siteden ne kadar kazandım, ne kadar çekim yaptım. Burada withdraw kısmına giriyorum veya siz nasıl çekim yapacaksınız öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Ee, burada çekim yapmak için e, coinleri görüyorsunuz zaten. Bazen bu coinlerin e, işte miktarı tükenebilir, olmayabilir veyahut burada yazdığı gibi bakımda olabilir. Bu zaten e, beklediğinizde atıyorum Bitcoin olarak illaki çekmek istiyorsanız buraya gelmesini bekleyebilirsiniz. Birkaç gün içerisinde zaten ekleniyor buralara. Onun dışında e, diğer coinlere de baktığınızda her coin'in belli bir çekim limiti var. E, ben mesela genelde e, Dogecoin ya da AVAX olarak vesaire çekiyorum. E, Litecoin olarak pardon çekiyorum. Çünkü e, çekim limitleri az. E, minimum olduğunda çekiyorum. Mesela bende şu an beş bin coin varmış. Zaten birazdan bunda e, çekimini yaparım sizlere göstermek açısından. E, peki gelelim ben bugüne kadar ne kadarlık coin çektim. Zaten burada da görüyorsunuz en son e, Raven coin çekmişim iki bin yirmi iki yılında. Dediğim gibi ben e, aralıklı olarak bu uygulamayı kullanıyorum ama yine de e, kazandırıyor. Hatta buradan e, bütün çekimlerime bakacak olursak ta iki bin yirmi yılında kırk altı Dogecoin e, kazanmışım. İşte tekrar iki bin yirmi ikide farklı farklı Dogecoin çekimlerim olmuş. iki bin yirmi bire gelince tekrar çekmişim. İşte e, Litecoin çekimim olmuş. Burada e, şunu çok iyi hatırlıyorum. Çekememiştim. E, o an benim gönderdiğim adresle alakalı bir sıkıntı olmuştu. İade etmişlerdi. Tekrar Raven Coin olarak çekmiştim bir süre sonrasında. Böyle böyle e, çekimler yapabiliyorsunuz. Hani e, ne kadar kazanacağınız aslında tamamen size bağlı. Bugün ben burada işte dokuz binlik çektiysem dokuz binlik e, çekmek istediğim için çekmişimdir. Buradan siz daha fazlasını kazanarak daha fazla da çekebiliyorsunuz. Ha, burada bir günlük çekme limiti vardı yanlış hatırlamıyorsam ki aynen öyle. Günlük maksimum e, on altı bin dört yüz coinlik bir çekim yapabiliyorsunuz. Ki günlük olarak bu sitede aktif olursanız on altı bin coin'i e, doldurmak aslında o kadar da zor bir şey değil. Hatta e, şimdi sitenin size çekim yaptığını göstermek açısından e, ben bir B N B coin çekimi de yapacağım. Şu beş bin e, coin'le direkt B N B olarak çekeceğim bunu Binance'e. Zaten e, onaylandığında bunu size Telegram'dan da paylaşıyor olurum. E, İleride bir videosunu çekersem orada da tekrar gösteriyor olurum. Ama zaten burada da görebileceğiniz üzere devamlı olarak çekim yaptığım ve çek, e, ödemelerini hala ödeyen bir site. Zaten mantıken baktığınızda sitenin ödemeleri yapması için hiçbir neden yok. Siz burada görevler yaptığınızda siz kazanıyorsunuz, site de kazanıyor.
E, site kazandığı için size e, kazandığınız miktarı vermekten de çekinmiyor otomatik olarak. Ki burada e, aktif olarak, ki şunu da söylemek istiyorum. Sitenin e, destek sistemi de oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda burada hem Help Center'dan hem de burada bir chat olması lazım. Şu an bende görünmüyor. E, ben az önce kapattığım için görünmüyor. Bu chatten direkt e, sitenin moderatörlerine vesaire sorular sorabiliyorsunuz. Tabii ki de İngilizce konuşuyorlar ama e, herhangi bir sıkıntı yaşarsanız bana yorumlardan e, atabilirsiniz mesaj veya Instagram'dan, Twitter'dan, Telegram'dan, her yerden bana ulaşabilirsiniz ve ben size detaylı bir şekilde anlatabilirim. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten kayıt olduktan sonrasında zaten dediğim aşamaları takip ederek siz de bu siteden günlük olarak kazançlar elde edebiliyorsunuz. Hatta gelin beraber bir şekilde Binance'dan çekimimizi de, pardon, B N B Coin olarak çekimimizi de yapalım. Mesela buradan geldim, Withdraw'a tıkladım. Geldiğimde hangi e, ne kadar minimum çekebileceğim yazıyor. İşte e, aşamaları yazıyor ve hangi ağda çekmek istediğim yazıyor ve işlem ücreti yazıyor. E, biz next diyelim. E, be, e, mesela ben de beş bin yetmiş altı coin olduğunu zaten direkt olarak burası algıladı ve bunun e, şeyi de ortalama e, bu kadarlık bir B N B ediyormuş. Burada benim adresimi istiyor. Hemen adresimi ayarlayayım ben. Hemen buraya e, B N B adresimi yapıştırdım ve e, next step dediğimde e, buradan direkt olarak e, bütün işlemleri aslında gözden geçirmemizi sağlıyor. İşte beş bin yetmiş altı coin çekeceğimi, yüz coin fee alacağını söylüyor. İşte kripto olarak bu kadarlık bir B N B'ye tekabül ettiğini söylüyor. Bu da ortalama beş altı liralık bir B N B diyor yanlış e, hesaplamadıysam. Network olarak B E P yirmi olduğuna dikkat edin. Hem buradaki network zaten burada sadece B E P yirmi izin veriyor ama e, yatıracağınız adresin B E P yirmi üzerinden olduğuna dikkat edin. Yoksa coinleriniz boşa gitmiş olur. Burada da e, bunu kabul etmemizi istiyor. Submit withdraw dedim ve e, withdraw işlemimin e, sıraya alındığını söyledi bana. E, bu da ortalama zaten şurada da yazdığı üzere kırk sekiz saat içerisinde hesabınıza yansımış oluyor. E, buradan zaten benim hesabıma yansıdığında ben sizlere dediğim gibi Telegram'dan paylaşıyor olacağım. Telegram'a katılarak oradan da görebilirsiniz. Ee, onun dışında da sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa dediğim gibi daima bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Kayıt linki açıklamada.